Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, kümeste bir temizlik olayına girdim. Video yükleyemedim. Yani daha önceki çektiğim bir videom vardı. Düzenleme yapmam lazımdı. Yapamadım. Akşam işlerim vardı. Gündüz de hiç uğraşamadım. Çünkü, çünkü e, kümesimi bir haftadır temizlememiştim. Yayınlamış olduğum videolarda zaten görürsünüz, o postanın geri geldiği videoda yerler bayağı bir e, pislenmişti. Follukları temizleyemedim. Normalde oralardan temizlik ihtiyacı var ama oraya bulaşamadım. Malum biliyorsunuz yavrularım var, yumurtalarım var. Yeni eş kapattığım kuşlarım var. Bu arada bu e, döneğimiz eş almış. Diğer kuşları da e, takımları buraya attım. Burada e, boş yerim var, bayağı vardı. Bunların eş alıp almadığını henüz bilmiyorum ama muhtemelen eş almışlardır. Yavrularımın genel durumları şu an gayet iyi. Bildiğiniz üzere e, burada yavru, burada yumurta var, burada yavru var. Burayı komple sökemiyorum. Şu e, bangomda yumurta var. Burada kelebek zaten yavru. Burada tekrar bir yavru var. Buradaki kelebek yavru aşağı düşmüş. Daha doğrusu inmiş diyelim. Onu yerine alalım. Burada bir tane de mardin yavru var. O yüzden kümesin içinin e, temizliğine giremedim. Ama en azından dedim bari e, şey yapalım. Yeri temizleyeyim. Gel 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 gel. Bir arkadaşımız yorumlarda yazmıştı. Yere yeme atma. Pisliklerin içerisinde yiyorlar diye. Normalde içeride de gördüğünüz gibi yemliğim var. Üst tarafa zaten palet döşeli. Orada da yemliğim var. Eşhaneliklerin içi de hep yemlik. Bir tek dışarıda bıraktığım bu urlu olanlar vesaire, hasta olanlar, bakım ihtiyacı olanlar genelde şeyde duruyorlardı. Yerde yiyorlardı. Ama temizliği yaptıktan sonra gördüğünüz gibi yemliğimi faaliyete geçirdim. Rahat rahat şey yapsınlar. Temizliği yaptıktan sonra şöyle bakın, zemin görünüyor ya. Pislikten zemin görünmüyordu. Bir de atıl şey vardı. Halı vardı. Birisi çöpe atacaktı. Tam çıkardı. Dedim alayım. Hemen aldım. Buraya serdim. Ayakları da üşümesin en azından. Pislik olursa kaldırır atarım zaten. En azından kullanayım. Burada durum bu. Burada bir şey yapmadım. Dolapların içerisini boşalttım. Ondan sonra bu arada Şebap yumurtladı. Beyaz mardin yumurtladı. Bango yumurtladı. Üç tane kuşum peş peşe birer gün arayla yumurtalarını bıraktılar. Bir de e, kapının önünü göstereyim şöyle. Burayı komple bir güzelce yıkadım. Merdivende de kuşların pisliği gidiyordu. Komşudan da şikayet yemeyeyim diye orayı da temizledim. Kaldırımı, yolu derken yağmurda gene aynı su kanalını buraya çektim. Varile suyla doldurdum. Onun içi biraz pisti. Onu komple döktüm. Buradaki sular kuşların içme suyu, temiz su. Buradaki diğer bidondakiler yağmur suyu. Bu muşambanın altında da e, yavru kümesi olaraktan yapmış olduğum kümesi sökmeye uğraşmadım. Dedim yarın öbür gün gene illaki kullanırım. Bir daha sök tak yapmayayım diye buraya koydum. Güzelce bir brandayla sardım. Kamufle ettim. Yağmurdan hasar görmesin, zarar görmesin diye. Buradaki <clears throat> kümesi niye çıkardım? Ee, bir motor daha gelecek buraya. Motor sayısı tekrar iki olacak. iki olacağı için kafamda kurmuş olduğum planlar komple iptal oldu. Çünkü e, motorun bir tanesi zaten burayı kapatıyor. Buradan ilaçları yemini almak için burada bir geçiş alanı bırakıyorum. Diğer motorda karşıdaki suluğun olduğu araya girecek. Şurada çaprazda duracak. Ortada. O yüzden alan iyice daralıyor. Diğer o yavru kümesin, dışarı attığım kümes burada duruyordu. Çok daraltıyordu. Yapacak bir şey yok. Onu da o şekilde ayarlamış oldum. Bu videoyu çektiğim gibi hemen eve çıkar çıkmaz e, yükleyeceğim. Diğer videoyu çünkü parça parça çektim. Çapanın uçuşuydu vesaire. Onu artık yarın ya da akşam bunu yüklenmesi gerçekleştikten sonra şey yaparım. Aferin oğluma. Söylemeye devam ediyor. Bu arada Serhat'tan aldığım kelebeğin videosu e, muhtemelen bundan sonra gelecek olur. Daha önceden çektiydim ama yüklemedim dediğim gibi. Benden kuş isteyen kardeşlerim. E, e, bu arka tepe kelebeğe verebilirim. İsteyen olursa gelip alabilir. Bu karabaska bangoyla eş. Bir arkadaşımız benden bango erkek. Ben bangoları normalde çok seviyorum. Genelim zaten bango. Ee, bir de şöyle bir şey diyeyim. Burada görmüş olduğunuz e, bir bango var. O benim değil, biraderimin, Murat Can Yakar'a ait. Buradaki baskalar Ali ile Murat Can Yakar'a ait. Şurada da baskamız var. Bu da Murat Can Yakar'ın yeni getirmişti. Bunun videosunu da atmadım. Bu bango Murat Can Yakar'ın.
Burada görmüş olduğunuz baska, buradaki baska Murat Can Yakar'a ait. Dönek Murat Can Yakar'a ait. Ee, dolapçının e, şey kelebek, şeşler kelebek normalde benim, şey dolapçı benim, kelebek Murat'ın benim oldu. Şebaplar benim, Ali Can Akçasu kardeşimden gelmişti. Mardinler benim. Beyaz emanet. Sahibi istediği zaman geri alacak. Sadece burada duruyor. Ben de boş durmasın diye eşlediydim. Yavrusunu aldım bir takım. Şimdi gene yumurtladı. Beleşçi! <clears throat> Ne yapıyorsun oğlum? Bir poz ver ya. Millet seni özlemiştir. Salmıyorum epeydir bunu. Kapısını açtığım halde bile dışarı çıkmıyor. Dişisi her akşam e, turunu atıyor, geziyor. Bak buraları çok şey yaptı bu. Göremiyoruz. Yavruyu bırakmıyor. Bu arada benim bango nereye gitti? Bir tane adam. Bango, bango, bango. İçeri mi girdi acaba? Bangonun birini göremiyorum. Bunları içeri koyduktan sonra içeride yer edindi herhalde kendisine. Bakayım şöyle. Evet. Bu benden erkek bango isteyen arkadaşım. Eğer isterse bu bangoyu hediye edebilirim. Bir gözü görmüyor ama e, aşırı kızgın. Bu e, bir tane baska vardı. Kanadı düşük uğurlu dişi. Onunla eş almış burada. Gelip alabilirse sıkıntı yok. Onu hediye edebilirim. Şurada güzel bir bangom var. Bu e, kendi yavrularımdan doğuştan sakat. Bunu o yüzden elimden çıkarmayı hiçbir şekilde düşünmüyorum. Yani boşta duruyor şu an ama ona güzel bir eş muhtemelen. Buradan dişi çıkarsa, iki bango burada yavrum var. İki bangom da e, burada yavrum var. Bunlardan birinden de inşallah dişi çıkarsa şey yaparım. Daha önceki dört tane e, burada göstermiş olduğum yavruları bir arkadaş çok istedi. Balkonda besliyordu. Siz de yorumlarda görüyorsunuz zaten. Fatih kardeşimiz. Ben bunları balkonda alıştırırım dedi. Sen uçurmadan verir misin dedi. Kıramadım, verdim. Güle güle beslesin, hayrını görsün. Muhtemelen onun içinden hoşlandığım kanat kuyruk bir dişi var. Yani dişi çıkmış olsa mesela daha yakın bir zamanda bir dişiye sahip olacaktım ama nasip olmadı. Bunları bekleriz. Sıkıntı yok. Neyse sekiz dakikayı geçtim arkadaşlar. Dediğim gibi e, bir isteyene verirsin dedi. Hafif bir eseri var. Uçmasında sorunu yok. Bunu isteyen bir arkadaşımıza verebilirim. E, burada bir dumanlı baskı daha var dişi. Bir tane e, bu hangisi? İşte şu kara dişi. Bunu da hediye edebilirim.
Şebabın sadece işte gözüne damlasını damlattım. Onun da pek bir şey kalmadı. Arzu eden arkadaşım varsa, abi Şebab'a ben bakarım diyorsa buyursun gelsin, onu da hediye edebilirim. Sıkıntı yok. Aktaracaklarım bu kadar. Hepinize Allah'a emanet olun. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Gözüm kuşa takıldı. Ee, biraz durakladım. Ee, yorum yapmayı, <clears throat> abone olmayı ihmal etmeyin. Ee, yeni abone olan kardeşlerimize hoş geldiniz diyorum. İyi seyirler diliyorum. Umarım videolardan memnun kalırsınız. Arkadaşlarınıza da tavsiye edersiniz. Aktaracaklarım bu kadar. Hepiniz Allah'a emanet olun.